Merhaba Emir.
Aleykümselam.
Aleykümselam diyor ya, merhaba demiyor. <laughs>
<laughs> Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Murder Mystery'de birkaç el atacağız. Ya da birkaç el demeyeyim, 5 el atarız bence, değil mi?
Anlatırız ya rahat.
Aynen. Öyle öyle yaparız.
Katili gördüm.
Bahane.
Söyleyeyim sana.
Söylemek yok.
Öyle değil lan, ben oynamıyorum. Daha yeni girdim ya.
Ama bir adam arkamda. Tamam söyle o zaman.
Mavi saçlı bir tane şey var. Kırmızı bir tane kılıcı var. Bir de tavşan şapkası gibi bir şey var önünde.
Ha.
Taç gibi.
Taç gibi. Mavi saçlı. Gördüm.
Aa, orada bak bu.
Tamam gördüm.
Adam burada pusu kurmuş, bekliyor seni. Oha, duvarın arkasından kesti.
Adam duvarın arkasından vurdu aynen lan.
Nereden izliyorsun lan?
Tabancayı gördüm. Ama adam var.
Ama adam geldi. Götünde aman arkanda abi.
Bana vuramadı salak.
Yazık kafasına.
Salah, Muhammed Salah gibi yani.
Aynen aynen Salah. Mahmut Salah.
Muhammed Salah.
Adam şu an silahın başında.
Ay bir an.
Gitti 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 gitti. Şu an silahın başında.
Tamam.
Geri döndü geri döndü geri döndü.
Ay ay öldüm ya. Aga be.
Tamam biz bir gidelim gelelim. Oyun başlasın.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Öyle gelelim. Hadi bay bay.
Aynen arkadaşlar. Bay bay. Evet geri geldik arkadaşlar.
Aç aç. Tık kafana.
Başlıyoruz. Bakalım kim çıkıyor.
Hı hı.
Hadi bakayım, bakayım, bakayım.
Yazık kafa.
Yazık kafana. Otur sen yerde ağla. Kötü oldu değil mi? Bayağı iyi bir kafiye oldu. Gizli bir yerler yok mu ya? Bence burada gizli yerler olması.
Abi aynı adam. Aynı adam katil oldu.
Vallahi mı? Adam da var ya.
Öyle bir şans varmış ki ne.
Aynen.
Abi adam gerçekten aynı.
Gizli yeri gördünüz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok.
Neredesin lan sen?
Sahne. Ya çok
Ha, abi bu arada o dolapların içinden bir tanesine girebiliyorsun. Bir yer var, oranın içine girebiliyorsun.
Ben üstüne gittim desem.
Yürü, şu anda görüyorum seni.
Bunu bence evet.
Şu an kutuların üstündesin.
Bunu bence akıl edemeyecek kadar adam Şey. Ben şuradaki altınları alıyorum ya.
Gibi salak.
Çok tatlı farm ediyorum. Al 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 al.
Aynen.
Beleş oğlum beleş.
Kaç saniye kaldı bu adam?
Oğlum bir şey mi ya?
Ben murder'ı çıkayım da fışık diye seni öldürürüm ilk.
İlk öldürme yok Emir. Yani bilerek öldürme yok. Önüne kim gelirse. Anladın mı? İlla beni öldürmene gerek yok yani, tamam mı?
Ama eğer 2-3 kişilerse 2-3 kişilerle öldürmem. Haberin olsun.
Ya adam da var ya, bulamadı daha. Daha burayı bulamadı adam. Sen herhalde öldün.
Yo adam.
Sen herhalde... O adam buldu.
Yo şu anda adam aşağınızda.
Adam bulmuş. Sen öldün herhalde. Değil mi?
Ben öldüm evet.
Ya.
İlk ben öldürdüm zaten.
Bence değil. Bence beni bulamaz. Ha buldu da bence.
Emin misin?
Allah! Öldü.
Abi çok kötü öldün.
Evet ya.
Dur yanına geleyim de öyle kapat. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gel.
Evet arkadaşlar, o zaman biz başladığında tekrar gelelim.
Aa tamam 3 3.
Bye.
<laughs>
Evet arkadaşlar başladık ama hayır bir saniye. Evet başladık.
Oğlum mor. Adamın moru vardı.
Of. Neyse. Kimse arkamda.
Abi aynı adam.
Ya oha, gerçekten mi?
Yalan borcu mu var?
Evet.
<laughs> Abi de evet diyor ya. Abi gerçekten aynı adam, helal olsun.
Belki adamı. Ya bu hile ama ya. Bu kadarı da hile ya.
Adamın şansına hayran oldum.
Şans değil. Hile. Adam bence koltuğu.
Böyle şaka yapmıştım. Abi aynı adam değil, aynı adam değil, aynı adam değil, şaka yapmıştım.
Adam bence.
Böyle.
Yazık kafana.
Abi hemen adamı sana tarif ediyorum.
Adamı gördüm zaten. Yani adamı görmedim de öldürdüğünü gördüm.
Adamın kafasında şapka var. Adamın kafasında şapka var. Man kitap var.
Kitap.
Üstünde, kitabın üstünde 3 tane Z var.
Belki ben onu biliyorum.
Şu anda kırmızı odalarda, kırmızı odalarda ben sana nerede olduğunu da tarif edeyim. Kırmızı odanın içinde girdi.
Adamsın oğlum sen. Ha şükür. Tamam.
Tamam, şu anda ortada.
<gasps> Ha, pardon ya.
Ne oldu?
Yok yok. Ben
Şu anda şeyin içinde. Neydi onun adı? Klonlama makinenin orada.
Tamam. Şerif öldüm.
Öldüm, ölüyorum, ölüyorum ama ölmeyeceğim. Ya ya.
Ölmeyeceğim mi? <laughs> Tam attı, tam gittim, tam.
Yeter. Hem innocent.
Abi sakın şey yapma. Bir şey diyeceğim, dur dur. Arkadaşlar gelin beni takip et.
Başlık çıktı bana.
Aynen gel. Arkadaşlar bu gizli yer çok
İyi. Evet.
güzel bir gizli.
Şöyle şöyle yapalım.
Yan gideceksiniz arkadaşlar. Girerken ve çıkarken.
Aa ya hadi be.
O anda yaparsanız öldü zaten onu.
O zaman biz içini de söyleyeyim, göstereyim arkadaşlar size.
İntikamımızı aldı.
Burada bir tane kılıç, bir tane adam var. Ama bence bu yapımcı. Evet.
Bence de.
Ama şu kılıcı alamıyorum. Şöyle denedim arkadaşlar bir de. Olmuş. Bakın. Neyse bitsin gelelim. Evet geri geldim. Vah!
Bir zahmet.
Bakalım ne geliyoruz.
<laughs>
Evet.
Ağlamak istiyorum.
Aa. Every cut. Every cut. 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 Biriniz katil çıkmayın burada.
Abi arkamda, abi arkamda, abi arkamda. Abi arkamda değil.
Sen katil. Sen katilsin. <laughs>
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Herkesi doğradım.
Sen geri gelelim. Tamam mı? Evet devam ediyoruz. Gıcık kıyı. Ya oğlum hadi girelim. Oo, murder çıkmışım. <laughs> Görüyor mu hemen? Göreyim mi?
Gizli yeri göster bak. Şöyle gizli bir yer var. Geç geç, hiç dokunma dokunma. Şuradan gir. Aa, gizli yeri göstereyim arkadaşlara.
Oğlum Doni. Doni kalbim çarpı.
Aa,
He vurursun he. He he vurdun he.
ya vurursa?
Ne tutarsa?
Hah, içeri gir, içeri gir bak. Sana gizli bir yer göstereceğim.
Aa öldü.
Gizli bir yer göstereceğim.
Ha göster, ben biliyorum televizyonun içinde bir şey.
Gir. Arkaya git. Arkadaşlar görsün.
Burası. Aa burası.
Arkadaşlar.
Burası arkadaşlar. Bir de televizyonun içi de var. Burası.
Bir de yokmuş abi.
Ne gülmem var ya.
Hiç ben çok gülerim.
Ben çok gülerim.
Şarkıyı. Neyse. Hoca. Bir arkadaş yok burada. Belki burada olabilir ha. Aa, sağ ol kendini belli ettiğin için. Ben şuradan çıkacak. Ben de onun için bir strateji yapacağım. Önüne çıkacağım. Bitmedi mi? Aa, bitmemiş. Hoca? Tamam. Belki burada bir kişi vardır. Bakalım. Yoktur da. Yok. Başka gizli yerler mi var acaba? Düşünmedim değil ha. Gel. Elime düştün. Ya biraz donayım. Neyse yani yendim. Ama kolaydı. Herkes ezdim geçtim.
Ne atabilir misin?
Ne? Abi.
Yanlışlıkla Discord'a girdim, beni atsana.
Abiniz birinci oldu. <laughs>
Attın mı?
Ne attın mı ne? Zaten şu anda konuşuyoruz.
Ya oğlum benim Discord'dan at da şey yapacağım. Sesin geliyor bana hala.
Evet. Bana geliyor sesin.
Nasıl ayrılacağım işte?
Ayrılma ayrılma. Şimdi oynayalım gel ya.
Oğlum ben lavabodayım, nasıl oynayayım?
<laughs> Tamam sus. <laughs> Tamam bu da yapıyor. Atamam.
Hadi beni at.
Atamam atamam şu anda seni. Discord kapat. Evet.
Bak nasıl kapatayım oğlum?
<laughs> Banyodayım diyor ya. Ya ben nasıl kapatayım? Tamam ben arkadaşlar ben kapatayım geleyim. Evet. Burada arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Ve ben hala ölmemişim. Yalan.
Evet arkadaşlar. Hadi. Bir dakika arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar yarım yamalak ekiple geldim. <laughs> Oğlum sana fazla konuş diyoruz lan. Fazla fazla.
Ben yarım mıyım abi?
Evet abi yarımsın abi. <laughs> Aa Teddy.
Ne?
Aa Teddy Teddy. Elindeki Teddy ha.
Aynen.
Teddy.
Eskiden bayağı oynuyordum.
<laughs> Evet ben de çok oynardım. O zaman da iyiydi de. Şimdi de iyi de.
Aynen.
Şimdi ama şimdi artık
Değil mi? Daha iyileri var.
bilgisayar kaldırmıyor. <laughs> Değil mi Alperen?
Lan kırmızı şapkalı. Adam kırmızı şapkalı.
Hangi lan?
Şerefsize bak.
Öldün mü?
Kırmızılı değilmiş lan.
Öldün mü?
Öldürdü beni. Uçtu.
Küfür etme yok. Canım.
Aha aynen. Şerif de öldü.
Alperen, Alperen küfür etme yok şeyden dolayı sıkıntı var.
Evet kanka. Aynen.
Anladın mı? Ondan.
Anladım. Kanka şu tablonun içine gir. Bu adam gizli yerleri bilmiyor.
Gudu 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 gudu. Gudu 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 gudu.
Oo arkandaki. Sağ sol yap zıpla.
Oy. Ama adam iyi oynuyor ha.
Aynen. Bak ben tam da orada öldüm.
Fiyakalı oynuyor. He he vurdun he. Başıma bir bela gelir.
Orada öldüm orada.
Gördüm.
Kanka oradaki tablonun içine girsene.
Şimdi giremem, akıl edemiyorum. Yani akıl ediyorum da. Geleyim. Oğlum bu beni 7 turda öldürecek.
Koş Kayra koş koş.
Bu beni 7 turda öldürür. Bu beni 7 turda öldürür be. Oy ölecekti. Ben en iyisi kaçayım şöyle. Abla.
Aynen kaç.
Aga be. <laughs> Abi, abi.
Abi 57 level'ım elimde top gibi bir şey var abi.
Hatırladım onu ben. <laughs> Abi.
Öldün mü lan?
Öldüm ben. <laughs> Alperen bana şu yeşillerden verebilme şansın var mı?
Var.
Bir tane versene kardeş.
Lan bende zaten iki tane var.
Video sonunda sana veririm geri.
Tamam kanka.
Tamam. Herkese gıcık atacağım derdim de. <laughs> Al. Hatta sana ben bir haraç vereyim. Oğlum ikisini ver demedim. Sadece şeyi ver. Kılıcı ver sadece.
Bir dakika kanka, oyun sesini kapatmamışım.
Tamam.
Evet kanka.
Sadece sen kılıcı ver. Tamam. Ne yapıyorsun ya? Ha, sağ ol enayi. <laughs> Enayi. <laughs>
Rica ederim enayi arkadaşım.
Aa, bana enayi dedi.
Bak bak.
<laughs>
Oturamıyorum. <laughs> Bir dakika kanka, sana sürprizim var. Ama daha yapamadım.
Göster.
Neredeydi o?
Arkadaşlar bu sonraki challenge.
Ha, şunu mu takıyor?
O boynuzlar çok iyiydi ya. <laughs>
Ya <laughs>
Bu arada Alperen başladı.
başladım lan. O başlamış.
Ay, birimiz katil olacak ama kim olacak? O ne lan? Oğlum ben böyle bir şey
Hmm. Ben şu kızdan şüpheleniyorum ha. Bana yakın yakın geziyor. Ya da şu kırmızılı da olabilir.
korkayım. Ben böyle insanlardan çok korkuyorum. Bunlar ne yapıyor? <laughs>
Şu Çinli var ya, Çinli. Adamda Çin Ay. Ama var ya, sen de olabilirsin ha. Burada herkesle toplu toplu geziyor.
Bilemem.
<laughs> Sen bak ayrı ayrı geziyorsun.
Oh shit. Go shit. Go shit.
Lan oğlum bu Çinli beni dövecek ha.
Go shit. Neyse. <laughs>
Oğlum Çinli beni kovalıyor ha. Çinli bence.
Çinli Çinli hadi bana çilli. Oh ne güzel.
Bu grafikler bu kadar mı yüksek lan?
İndir o zaman grafikleri. Ne kadar iyi mantığım var değil mi?
İndirdim şeyden.
Ne kadar güzel bir mantık fikir verdim değil mi?
Hı, fullemişim yanlışlıkla indireceğimi.
<laughs> Vay yazık.
Oğlum bak bence sensin, git benim peşimden.
Peşindeyim. Bahane. Çok da umurumda değil.
<laughs> Aa bak gördü Şerif'i direkt. Ona
Ne oldu? Kimdi?
ile ile garantiyle.
Kim?
Yine garantiyle oğlum.
Kim? Nasıl, sen murder mıydın?
Evet.
Gırı gırı. Geçmişin misafiri.
Tam nereden anladı? Daha bıçağı şey yapmadım.
Yazık ya.
Tam da var ya seninle yalnız olduğumuzda seni kesecektim ya.
<laughs> Ama tek bir kişiyi öldüreceğine ben toplu öldürürdüm ya. Bu son elimiz arkadaşlar.
Aynen direkt bak.
Ondan sonra zaten bir ev daha atacağız. Bir video daha atacağız. Tamam mı? Bir video daha atalım.
Okey.
Aa! Kulaklığın sesi şey olmuş.
Uy.
Azalmış. Onu arttırdım.
Dur kanka.
Selam. Abi.
Efendim, aa Emir de geldi. Hoş
Çok şükür.
Hmm.
geldin Emir.
Videoyu duraklattın mı?
Kim ya? Abi öldüremedim ya.
Yazık kafana.
Öldüremedin mi?
Ya şu küçük bir velet var ya. Küçük bir velet, Çinli olan.
Ha.
O. Oydu da kankam, sen de kaçabilirsin istersen.
Kesin kesin. Dur bir izleyeyim.
Vallahi billahi öldüm. Şeriftim. Şeriftim.
He. Ha. Çinli.
Ne, şeriftim ben.
Yazık kafana.
Abi neyse ben oyun oynuyorum ya.
Geçmişin misafiri.
Bari katil sen misin? Nesin sen Alperen abi? Bari onu söyle.
Yok değil.
Ben katil değilim.
Aa fake.
Yazık kafana.
Ben oyun oynuyorum ben.
Fake. Şu fake'i var ya, fake gun.
Hı?
Alperen. Adamın fake gun'ı var.
Ayva yedik.
Aynen bize
Ama beni burada bulamam.
Yani yanından kısacağız.
kankam bize tabancayı gösterir, sonra kılıcı gösterir. Çak.
Aynen.
Evet. Kandırıkçı.
Bir söyleyeyim mi sana? Şu anda abim %100.
Geldi burada burada.
Şu anda abim %100 katil. Ve şu anda şey yapıyordur.
Değil, şeriftim. Öldüm bile.
Çinli nereye gitti lan? Benim daha demin yanımdaydı.
Eğer Emir gelmedi mi daha?
Oğlum daha bende internet gelmedi lan. Elinde katil senin yok. Kaybedeceğimsin kaçarı yok. Neyse buradan şimdi abime şey gelir.
Emir telif yerim.
Aynen, ben zaten onun için uğraşıyorum.
<laughs> Asi!
Ne oldu?
Tank. Sen nasıl bir yalancısın?
Ne?
Kim?
Adam beyazlı lan. Beyazlı katil.
İşte tamam beyazlı işte, ben onu dedim.
Lan ne Çinlisi diyorum. Ben kırmızı adamı söylüyorsun sandım.
Ya küçük dedim. Küçük küçük velet dedim. Beyaz dedim.
Evet, beyaz dedi, küçük velet dedi.
Lan ben ne Çinli dedin ya, Çinli. Benim aklımda da bir tane Çin bayraklı adam var.
Çinli kinli.
Kırmızılı. Üstünde Çin elbisesi var. Ben o diyorsun sandım.
Ha. Yo ben de
Hayır.
Lan dibimden geçti lan.
Ha.
Baktı görmedi.
<laughs> Adam tava bastı.
Ki adam
Bıçağı
Şu anda
ya mal.
saplayacak mı?
Alperen sen şu anda mısın?
Ne, sen katil misin?
Ölmedin mi?
He?
Ölmedin mi sen?
Görmedim daha.
Ama o ne lan?
Yok. Abi bitti.
Adam katil oyuncusu.
Ben o geçmişi
Arkadaşlar biz bir gidip gelelim.
Yo yo yok. Hı, şeriftim ben. Ben şeriftim.
Aga be.
Yazık kafana.
O zaman evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik.
Ay ikizim.
Umarım beğenmişsinizdir ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Unutun unutun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
İyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye.
Alperen sen de bay bay desene.
İşte ne yapıyoruz?